Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rocket League oynayacağız. Yanımda Egemen var. Hoş geldin Egemen. Arkadaşlar biliyorsunuz kulüp olarak katılıyoruz maçlara. Maç başladı. Hadi bakalım yenelim. Yenelim şu maçı Egemen.
Atacağız. İkimiz de atalım. Bir iki maç, üç maç yapabiliriz bu maçta.
Allah. 2 ya da 3.
Durmayın.
Tam uzaklaştırdım.
Helal.
Attım pası. Hadi.
Ay.
Aa, iki kez direği. Abi iki kez de direği vurma ya. Var ya çok iyi pas. Bir şey diyeyim mi sana, çok iyi pas atmıştım he. Tamam.
Bence de. Direkten sonraki pozisyon yan direkten sonra vurduğum gol ama ön direk oldu.
Hadi be. Tuttum.
Helal. Helal.
Ya o turbo bendeydi.
Kurban yok mu?
Yok. Tamam uzaklaştırın, sıkıntı yok. Götür. Helal. Aa, yine direkt.
Yok. Direkt mi oldu?
Evet.
Var ya, orada çok iyi orta olacaktı.
Sen de o. Ben de. Lan oğlum niye itiyorsun?
Pardon.
Bir şey diyeyim mi? Gol atacak.
Çok pardon.
Gol atıyordum.
Atamadık. Atamadık.
Ya atıyordum.
Ama oluyordu.
Oğlum atıyordum beni itmesen.
Sen vurdun sonra ben seni ittim.
Tamam itmesen atıyordum. Çünkü geri topa gidecektim. Ben uçacaktım o topa. Sen de. Ben de.
Tamam. Orta
Vurdum. Defans. Ya.
içeri
Açtım.
adam elledi. Ama bu çok sıkıntılı. Hayır.
Ya. Var ya adamlar full beleş attı ya.
Ben bir daha mi? Kanka bak ben gördüm ya o pozisyonu. Ben direkt direğe falan takılacak falan sandım orada.
Ya bu arada biz daha iyi oynuyoruz normalde.
Bilemedim aslında. Adamlar şu anda beleşe gol attı. Öyle diyelim.
Aynen.
Benim
Abi, verdim.
İçeri.
Aç.
Açtım.
Yok olmadı.
Elleyemedim. Kanka bak yine beleş.
Ya. Abi bu adam beleşçinin önde gideni ya.
Bak kanka ya. Bütün golleri beleşe attı adam. Full bir dakika adamlar gol atıyor.
Çevireceğiz ya.
Bana da öyle geliyor. Bak, adamlar kolay ama sadece bir kere pozisyonu veriyorlar, o da gol oluyor.
Lan yeter.
Bu gol da beleş olmayacak. Ben
Sen de. Lan oğlum ne yapıyorsun?
pardon.
Kendi kalene gol atıyordun valla.
Ben de ilerle ilerle.
Aha. Yes be. Adam iyi asist yaptı. Adam iyi asist yaptı.
Bir şey diyeyim mi? İyi oldu kaçtı ama.
Harbi.
Hadi. Göreceğiz. Ben de
Ya nasıl vuramadım?
vurdum da zıpladım.
Tamam güzel.
Hop.
Ya bak
Kendi kaleme attım.
beni ittiriyorlar ya.
Bu sefer ben ittirmedim.
Yok adamlar ittiriyor.
Bak adamlar full beleşe geliyor bazen. Kocaman bir dakikada iki gol. Ya biri atsak bile yeter yani.
Ah! Gol.
Kanka çok
Yes. Gol be.
asist, asist verdi.
Asist yaptın çünkü. Var ya çok güzel gol atmışım o çevirmeyi.
Helal
Sen de.
o.
Ha!
Ah!
Aa!
İki, aa, hayır ya. Bu maç 5 tane direğimiz var ya.
Ya.
Ne?
Ya.
6. <laughs> Gol. Bak o kadar denedik. 6 tane direğimiz var. Yani vallahi adamlar kendi kalesine attı.
Bana çarpıp gittiği için saydı bana.
En son sen dokundun ya, o yüzden.
Bak bana bizim kale doğru vurmuş, bana değil. Direkt olmuş.
Bu arada bu maç hakkımızdı gerçekten.
Sonra da işte bence de. Bir öldürerseniz.
Bilmem.
Bunu nasıl
Ya.
yani ben
Güzel. İlk maçımızı yeniyoruz arkadaşlar.
bir hareket. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben 20 şey mi almam lazım?
Aynen evet. Bu arada rövanş istiyorlar.
Ama Roman
Ama diğeri gitti, diğeri gitti. Bu arada maç harbi bizim hakkımızda.
birisi Roman,
6 tane direğimiz var ya.
birisi de benim.
Üçü senin, ikisi be hayır, üçü senin, ikisi benim, diğeri kendileri.
Gerçi kendi kalede kendileri attı o direği.
Aynen.
Ya bir tane direkt attı, o da sürtünme oluyor. O çok direğimiz değil. Sen şey şu bir tanesi pro bence.
Olabilir.
Bir tane
Yes. Güzel.
çok güzel bıraktım.
Harbi. Sen orada vurmak istedin de neyse.
Üstünde olmasa atardım ben.
O zaman bana asist sayardı.
Sen de.
Hayır, turboyu alamadım. Turboyu alsam belki goldü he.
Devam et sen de.
Aa, direkt. Yes. Gol be.
Ben bunu izledim.
Bak aslında şut attım. Direkten döndü, sen tamamladın.
Çok kolay oldu.
Sen bayağı gelişmişsin ha.
Demiştim sana. O maç kötüydüm sadece. O ikimizin oynadığı maç.
Hı hı.
Orada arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Nazar değdirmeyin de.
Asist yapıyordun vallahi ben tutmasam.
Hayır, nazar değdirdim.
Var ya ama adama orta açtın. Kendine nazar değdirdin.
Ben mi?
Evet, adama orta açtın ya.
Ben açmadım.
Ne alaka oğlum? Tamam sen de. Yapma ya.
Oo, orta.
<laughs> Yanlışlıkla tuttun.
Ne alaka?
Yanlışlıkla. <laughs> Vallahi yanlışlıkla tutmadın mı? O zaman helal.
Kanka,
Bayağı
top geliyor. Bak top oraya doğru geliyordu. Ben de direğin üstüne çıktım. Belki kurtarayım dedim. Sonra oraya geldi top. Direğin üstüne atlayacaktım ben.
bir şey diyeyim mi?
Hemen
Sen harbi bayağı gelişmişsin. Ben bunları genelde şansa tutuyorsun diye biliyordum. Oy. Uy.
oy.
<laughs> Çok güzel attın. Bu arada sen bayağı gelişmişsin ya. Bayağı iyi takım olduk he. Herkese gelen geçene tokatlıyoruz vallahi. Allah nazar değmesin.
Adam değil bu arada. Oo, iyi attı.
Nazar değdi. Nazar değdi.
İyi attı.
Ben de nazar değdirdim, sen de.
Bir şey değil mi? İyi attı adam ya.
İyi attı, iyi attı. Kötü atmadı. Güzel.
Orta üstü bir şey
Yapamadım.
yok. Helal.
Aha. Ya abi ben o adam değer sandım. Sen de, sen de,
Sana gelse iyi olur.
ben de.
Ben de onu
Tamam şimdi sen de. Ah.
Aa,
Ah! Abi ya.
kanka
Çok uçtu top.
hadi.
Ya adamlar çarpıyor bana ya.
Sen de.
Hayır. Arkamda kaldı. Helal. Devam devam. Aç içeri. Olsun.
Hayır, defansta. Ha tamam, sen defansta mısın?
Değilim. Çok sıkıntıdayım.
Tamam.
Hayır, uzaklaştırma.
Hayır ya.
Bir geniş. Helal.
Ne? Yine direkt.
Direkt. Helal. Helalsin onu. Helal. Çok sıkıntılı.
Uzaklaştırdım.
Helal. Helal. İlerle. Helal.
Aldı. Pası attım ama sen orada değilmişsin ya.
Ya,
Aa, tam vuramamışlar.
Hadi hadi hadi. Uzaklaştır. Ben bir şey yapmadım.
Tamam, sorun yok. Ben kalede duruyorum.
Tamam. Ben uzaklaştırmaya çalışacağım.
Tamam. Ben uzaklaştırdım da sana çarptı top.
Helal.
Orta.
Bir şey olmadı.
Hadi be.
Oğlum.
Orta. Ya. Orta açmıştım aslında.
Geliyor. Hızlı çocuk bir şey olmaz. Gönder.
Yes, tuttum.
Hadi.
Tuttum. Lan ne yapıyorsun?
Son saniye. Bitti. Yes.
Havada tuttum topu. Topu havada tuttum, golü attık. Yes be.
Helal. Çok iyi gol yaptık bu arada.
Harbi. Arkadaşlar yine kazanıyoruz.
Galibiyet 4-2.
Bir maç daha atar.
Çok iyi.
Bir maç daha atarız.
Bayağı ilerledik. Bir rövanş diyelim mi?
Yine rövanş. Ama bir adam yine geldi.
Kesin aynıdır.
Aynen, yine o Lucas.
Burada benim uğursuz saham ya.
Bu çok eski bir saha bu arada.
Ben burada çoğunlukla
Ve Golazo.
asist yaptım.
Adamlar çok büyük hata yaptı bu arada. Sen yine asist yaptın.
Evet.
Sen de. Ben turbo alacağım. Aha. Git. Gol be.
Gol!
Helal.
Çok iyi başladık.
Harbi. Pardon.
Çok ama. Hayır hayır, çok özür dilerim. Sen varsın.
Ya yine bana çarptın. Var ya, bana çarpmasan gol değildi.
Ya.
Bak burada bana çarptın ya.
Olsun ya.
Yani sorun yok, sorun yok. Öndeyiz. Öndeyiz hala.
Önemli zaman biraz daha atmamız gereken bir top sende.
Allah. Pardon.
Gelmiyor gelmiyor.
Ya bu ne?
Sıkıntı. Sen de.
Helal. Ben de. Tamam.
Nasıl
Hadi be.
Çok arkamda kalıyor böyle toplar. Çok sinir oluyorum.
Hayır, niye beni itiyorsun oğlum sen?
Ben bir şey, bu sefer bir şey yapmadım.
Yo, yine biraz ittin. Abi ben yine ıskaladım. Bu maç ıskalama günündeyim.
Adam çok iyi orta açmıştı. Sen de devam et. Açarsın sen ortayı.
Aa, yani orta açtım da gol atıyordum yanlışlıkla.
Hayır kanka bak değmesin.
Ya ben yanlışlıkla asist yaptım ya.
Hayır.
Şurada
Ben tutuyordum.
ters tarafa vurdum.
Tutuyordum da. Çok zor.
Bu maç kötü oynuyorum ya.
Evet. Senden daha iyi.
Tamam. Egemen sözünü geri al.
Tam bir top sürmede diyelim.
Egemen he. Gol o.
Ortada işte bir topa dokunmamda zorluk yaşıyoruz.
Tamam. Tamam.
Bu.
Var ya, dokunmasam golmüş. Sen de.
Ya açamam.
Ortada sen bir şey var. Toplar elleyemiyor. Ya elliyor da zor elliyor bu maçta. Helal. Aç içeri.
Oğlum sen de hep içeride bekliyorsun.
O.
Bana biraz yardım et. Adamlar iki kişi tutuyor vallahi beni.
Sen köşede olduğunda ben de içeride bekliyorum.
Sen de, sen de. Aha ya yine direkt. Bir de arada sen aç ortaları.
Kanka var. Tamam. Devam.
Ben de orta açıyorum. Ya bitti. Yedik bence.
Bence yemedik. Lan!
Ya kanka yiyorduk zaten.
Kendi kalemi attım.
Farkındayım da yiyorduk zaten. Arkada adam vardı.
Neyse. Adam diyor ki ben atacaktım. Sen niye attın o gol diyor. Adam golümü çaldı.
Oğlum niye ya? Kanka ya.
Yine sen attın.
Kanka ben mi attım?
Bir şey yok.
Bana çarpmasan gol yemeyeceğiz.
Kanka sen niye içeri attın ki?
Ya oğlum ben orada uzaklaştırıyordum. İçeri atmanın şeyi bu.
Boş ver, çeviririz. Gol. Çok iyi gol.
Sağ ol.
Hadi. Hadi.
Çevireceğiz ya.
Ben güveniyorum ben.
Ben de.
Yapacağız.
Bence çevireceğiz.
Bana da öyle geliyor. Helal. Bu sefer ben uğursuz demiştim ama bakalım doğru çıkacak mı? Arka.
Aa, çok iyi şut denilmez ama şut şuttur. Adamlar da biliyor musun?
Hayır ya.
Çok zor. Uzak durun, rövanş diyebiliyor musunuz? Rövanş.
Arkadaşlar bu ama oğlum bu videodan bu kadar olsun.
Rövanş.
Görüşürüz.